Merhaba, bugün 17 Mart 2011 Perşembe. Forexpark'ın hazırladığı günlük analize başlıyoruz. Japonya'da yaşanan radyasyon krizi hala devam ediyor. Özellikle Japonya'nın durumuna ilişkin resmi kaynakların net söylemlerde bulunmaması, durumun ciddiyetinin saklandığını düşündürmeye başladı. Bölgeye gelen açıklamalar genel olarak medyadan ya da o bölgede bulunan kişiler tarafından verilen sivil demeçlerden ibaret. Tabi Japonya'nın bundan sert bir şekilde etkilendiğini söyleyebiliriz. Dün gece saatlerinde Japon yeni dolara, euroya ve sterline karşı aşırı bir değerlenme içine girdi ve paritelerde 200-400 pip arasında hareketler yaşandı. Dow Jones Endeksi negatif bir kapanış gerçekleştirdi. Bugünlerin en hareketli yatırım alternatiflerinden petrol ise tam anlamıyla bir yay üzerinde hızla yukarı inip aşağı düşüyor. Orta Doğu'da yaşanan gerginlik ve dün öğleden sonra açıklanan petrol stokları verisinin beklentiden düşük gelmesi petrolün açılış fiyatının üzerine kapatmasını sağladı. Yurt dışında ise döviz fiyatlarına bakarsak yurt dışının gelişmelere verdiği tepkiler etkisi kadar sert değil. 50'lik hareketli ortalamanın üzerinde kalmayı başaran parite, İMKB sert yukarı tepkiler vermediği sürece düşmek istemiyor. Son olarak bugünün önemli haberlerine bakalım. 14.30'da Amerika'dan gelecek olan verilerden TÜFE ve işsizlik sigorta başvuruları verileri önem taşıyor. Yatırımcıların bu saatte ekran başında olmalarında fayda var. Hızlı hareketler yaşanabilir. Şimdi günün diğer ekonomik gelişmelerine bakalım. Arkasından da teknik analiz bölümüne geçeceğiz. Evet, şimdi teknik analiz bölümüne geçiyoruz. Öncelikle Euro dolar paritesine bakacağız. Görüldüğü üzere dün Euro dolar paritesi bir aşağı tepki gerçekleştirdi.
Fakat Japon yeninin hareketleriyle beraber Euro dolar paritesi açılışa doğru, yani dünkü kapanış ve ondan sonra bugünkü açılışa doğru ciddi bir hareket içine girdi ve yaklaşık şurada görmüş olduğunuz şu şekilde 100 piplik bir hareket gerçekleştirdi. Buradan tekrar bir yukarı zorlama içerisinde ve görüldüğü gibi birinci direnç seviyesini az önce test etti ve buradan bir aşağı tepki gerçekleştirdi. Bu tepkinin devamı gelirse, yani şu seviyenin üzerinde bir saatlik bir kapanış gerçekleşirse muhtemelen ilk hedefimiz şurada görmüş olduğumuz 1.40.05 seviyesi olacaktır. Ve bu 1.40.05 seviyesinin de üzerine geçtiği sürece, ki biz bunu şurada görmüş olduğumuz salı günkü tepesi olarak da algılayabiliriz. Yani 1.40.10 seviyesi olarak algılayabiliriz. 1.40.10'un üzerine geçilirse muhtemelen hedefi şurada görmüş olduğumuz 1.40.56 seviyesi olacaktır. Olası aşağı hareketlerde bakın görüldüğü gibi birinci destek noktamız burası. Eğer birinci destek noktamız 1.38.70'in altına inersek muhtemelen ilk hedefimiz 1.38.40'lar olacak. Buranın da altında 1.37.85'ler olacak. Genel trendin aşağı olduğunu söyleyebiliriz fakat görüldüğü üzere çok sert tepkiler veriyor yukarı yönde şu anda. Bu nedenle genel bir trendden daha çok destek ve direnç noktalarının geçmesi durumunda yapacağımız seviyeleri baz almamız daha sağlıklı olacaktır. Ana desteğimiz aşağıda birinci destek seviyesi olan 1.38.67. Yukarıda da ana direnç seviyemiz birinci değil ikinci direnç seviyemiz. Yani 1.40.05 seviyeleri. Bu seviyelere geçilirse hareketlerin devam edebileceğini bilmemiz bugün için sağlıklı karar vermemize neden olacaktır. Sterlin dolara geçiyoruz. Sterlin dolar paritesinde durum yine aynı. Dün gene bir aşağı hareket. Japonya'nın hareketle beraber hızlı bir yukarı ve aşağı hareket gerçekleştirdi ve şu anda tekrar yukarı çıkıyor ve birinci direnç noktasına doğru hareket gerçekleştirecek. Bu da 1.60.98 yani 1.61'ler diyebiliriz yuvarlak olarak. Bunun da üzerinde ana direnç noktamız var. 1.61.32 seviyesi. Bu seviye dün de test ettiği seviye zaten. Bunun da üzerinde muhtemelen göreceği seviye 1.61.90'lar olacaktır. Bu seviyede zaten bu hafta içerisinde bakın şurada bir ve şurada iki kere olmak üzere iki kere test edilmiş bir seviye. Bu yüzden kuvvetli bir nokta.
Olası aşağı hareketlerde muhtemelen birinci destek seviyesi geçilirse ki bu seviyeler görüldüğü gibi 1.5985 seviyeleri ki bakın burayı bugün test etti bir kere. Dün akşam saatlerinde test etti. Ondan önceki gün test etti. Ve son olarak şurada görmüş olduğumuz gene hafta başında test ettiği bir seviye var. Bu yüzden bu seviyeler kuvvetli. Biz bunun için ikinci destek noktamızı da baz alabiliriz. 1.5955 ki çok daha güvenilir olacaktır. Bu seviye geçildiği takdirde hızlı bir şekilde hareketin devamı 1.5899'a kadar gelecektir. Yani şu aralıkta görmüş olduğunuz 45 puanlık hatta 50 puanlık hareketi çok rahat bir şekilde geçebilir. Dolar franga geçiyoruz. Dolar frank paritesinde de yine günlerdir bahsediyoruz. Çok net bir aşağı hareket var ve bu aşağı hareketi sürekli dip noktalarını aşağı çekiyor. Bakın şurada görmüştük. Şuradan başlayan bir hareket dip daha aşağıda, dip daha aşağıda, daha aşağıda, daha aşağıda, bakın daha da aşağıda. Dün yine evet dip seviyesini daha aşağı, hatta şuralara kadar çekti. Bugün de genel trendin kısa ve orta vadede aşağı olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda 3. destek seviyesinden gene bir tepki verdi. Bu seviyede geçilirse muhtemelen dün geceki dibi olan 0.8922 seviyelerine kadar hareket devam edebilir. Yukarıda yukarı hareketin başlaması için olması gerekiyor. Şu aralığı geçmesi gerekiyor. Yani 1.9128 ile 1.9115 aralığına şu aralık geçilirse muhtemelen yukarıda hedefler 91.65, 91.95 ve 92.40 olmak üzere 3 tane direnç noktamız var ama genel trendin aşağı olduğunu söyleyelim. Ve görüldüğü gibi hareketlerin devamının gelmesi durumunda da 89.20'lere kadar hareket devam edebilir. Dolar Japon yenine bakıyoruz. İşte asıl hareketi başlatan, dün geceki hareketi başlatan parite. Japon yeni ile ilgili olan paritelerden biri. Görüldüğü gibi çok sert bir aşağı hareket gerçekleşti. Oradan bir yukarı tırmanış gerçekleştirdi ve şu anda da ikinci destek noktasında bulunuyor. Asıl hedefi şu anda 78.50'ler. 78.50'leri geçtikten sonra muhtemelen dün de bir durulduğu seviye şurada 77.10 seviyeleri var. Bu seviyenin altında muhtemelen hareketin devamı gelebilir ve şurada görmüş olduğumuz 76.36 seviyesine kadar aşağı hareket gerçekleşebilir. Altına bakıyoruz.
Biraz daha açalım bu bölümü. Altında dün büyük hareket gerçekleşti ama genel trendi hala bozmadı. Görüldüğü üzere hareketli ortalamamıza değip buradan sert güzel bir düşüş gerçekleştirdi. Bu sabah saatlerinde de bunu koruyor. Şu anda yine bakın hareketli ortalamamıza değmiş durumda. Buradan bir aşağı tepki verme ihtimali daha kuvvetli yukarı tepki verme ihtimaline göre. Ki bakın pivot noktamıza da yakın bir seviye. Bu seviye kırılmadığı sürece satışta kalmak daha sağlıklı olacaktır. İlk hedef seviyesi görmüş olduğumuz gibi şurada 1393.63, bunun da altında 1390.10, günlük son destek seviyemiz 1384.95 seviyesi olacaktır. Bu seviyelere kadar hareket devam edebilir. Oldu ki bu seviyeyi yukarı kırdık. O zaman tekrar bir yukarı hareket başlayabilir. Kısa vadeli bir yukarı hareket. O da 1404.50 seviyesi ilk hedef olacaktır. Bunun üzerinde de 1407.40 seviyesi bulunuyor. 1400 seviyesinin altına indikten sonra zaten aşağı hareketin gelmesi gerektiğini söylemiştik ki görüldüğü üzere çok ciddi hareketler yaptı. Bu hareketlerin devamında şu anda getiriyor gibi. Şurada görmüş olduğumuz dip seviyesi de dördüncü destek seviyesi olarak bugün için alınabilir. Yani o da 1381.10 seviyesi. Hemen dolar TL'ye bakıyoruz. Dolar TL'de de şu anda dünkü yukarı hareketin devamının getirme ihtimali kuvvetli. Böyle bir durum olursa da muhtemelen ikinci direnç noktamız olan 1.59-40 seviyelerine kadar hareket edebilir. Bunun üzerine de 1.60-65 seviyelerine kadar hareketin devamını getirebilir. Analiz bölümünün sonuna geldik. Fakat yatırımcılarımız isterlerse 24 saat boyunca bize kendilerine vermiş olduğumuz mobil numaralardan ulaşabilirler. İşlemlerinize başarılar.